Ay şeyi beğeniyorum. Vegas'ın yüksek binaları falan çok beğeniyorum da abi Atakan'a amına koyayım şop yapmışlar gibi. Atakan'a çok bir şey olmamış sanki ya.
Bence onun vücudu olmamış abi ya.
Adam, adam.
Çok şey, kolları çok uzun duruyor.
Evet, Atakan ipnelik yapmış bence chat. Yemiş içmiş amına koyayım. Bir şey yok yani Atakan'da.
Aynen.
Renkleri değişmiş abi.
Ya Bilal ne yaparsan yap. O Karadeniz gitmiyor amına koyayım ya. Atakan! Yani anladın mı?
Ama gerçekten ilginç ya.
Yani evet ama Bilal'in vücudu güzel olmuş.
Bilal Hancı'nın vücudu iyi olmuş.
Evet ben de beğendim ama zirve bence Fatih'in. Fatih bayağı yardırmış.
Cidden ya.
Fatih amına koymuş yani. Cep Herkülü gibi. Güzel. Fatih'i beğendim. En güzel Fatih'in oldu.
Sıra sende abi.
Siksen işim olmaz.
Aynen.
6 ay.
Bisikletimi sürer bırakırım amına.
Spor çirkin adamın işidir. Yakışıklı adam spor yapmaya ihtiyaç duymaz amına koyayım.
Yok ya.
O yüzden hiç kılımı kıpırdatamam amına koyayım.
<chuckles> Üşenirsin abi sen ya.
Ya baba ben size bak, ben spor salonuna yazıldım. Ben size anlatayım.
Ben dumbbell'la duvarı kırmıştım abi.
Gittik, dediler ki işte o zaman lise son sınıf öğrencisiyiz. Dediler ki üniversitede işte kadınlar kasmaz. Ya bir kere ben kadınların kasa düştüğüne imkanı yok. Hiçbir kuvvet bana inandıramaz. Çünkü benim etrafımdaki kadınlar bu işten nefret ediyor amına koyayım. Bir kere spor yapan adam günde 20 tane yumurta yediği için bu adamda bir koku oluyor güzel kardeşim.
Adam, adam.
Bak benim spor yapan arkadaşlarım var. Abi kokuyor. Kokuyor abi.
<chuckles> Çürük yumurta.
Abi kokuyor. Yani tavuk yemekten günde 20 tane, yani ben bir gün bir tanesi benim evimde tuvalete girdi. Allah canımı alsın, 2 gün tuvalete amına koyayım kezzap döktük ya. Abi 25 tane yumurtanın beyazını yemiş amına koyayım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ya baba koltuk altı kokuyor abi, kokuyor.
Adam, adam.
Biz de zamanında tavuk haşlanmış kokuyorlar abi. Yani spor yapan adam kokar. Ha, protein tozu bilemem. Benim şahit olduklarım bunlar. Lisede başladık. Amına koyayım dediler ki o zaman spor salonu senelik 300 lira dediler, 300 liraya bu iş oluyor falan filan. Gittik spor salonunda chat. Neyse. Yok dedi protein tozu, yok eldiven, yok ap amına koyayım, yok o, yok yarak, yok börek, yok o, yok bu, anasını sikeyim. 10 sene öncesinden bahsediyorum, 15 sene önce. Bize spor salonu geldi 2000 liraya, 300 lira dedikleri şey. Abi bir de şöyle bir psikoloji yaratıyor. Spor salonuna gidiyorsun. Şimdi sana ilk önce 3 kiloluk dumbbell veriyorlar amına koyayım. Ha, <laughs> böyle bir şey geliyor chat. Bunu kaldırıyorsun. Böyle de biraz manidar oldu ama.
<laughs> Aynen.
3 kilo dumbbell veriyor. E yanımdaki adam Seyit Onbaşı gibi amına koyayım. İbne 150 kiloyu tutmuş.
Hem osuruyor hem kaldırıyor. Anladın mı? Abi bir de şimdi orada kadınlar var. Şimdi kadın olduğu için orada gidiyorsun oraya, sen 100 kilosun. Abla şey yani bir rencide oluyor. Bir de benim amino asit mi ne? Amino ya ap var amına koyayım. Bana aldırdılar.
A, o da bir şey.
Amino. He, bastım aminoyu diyor ap. Abi o ap ikiye kırılınıp içiliyormuş amına koyayım.
Ha.
Ben nereden bileyim? Açtım apı spor yapmadan önce apı tümden bir attım ağzıma, anasını siktiğimi apı boğazıma bir takıldı.
A! <chuckles>
Soyunma odasında duşların alındığı yerde can çekişiyorum amına koyayım.
<chuckles>
E ben bir daha o spor salonuna gider miyim? Hepsini geç. Hem spor yapıyorum, hem para harcıyorum, hem pis kokuyorum. Üstüne canım yanıyor. Ha sikerim öyle işi. Öyle iş mi? Nasıl bir ticaret mi amına koyayım? Yok abi, karşıyız. 10 sene erken ölürüz gerekirse ama canım ister gece 3'te pizza yerim. Sabah 5'te çiğ köfte yerim. Sabah 6'da mantı yerim. 10 senede erken ölürüm. Hayat tarzım buna göre
Ya, bir kere geliyoruz dünyaya abi ya.
ben ya abi siz sağlıklı olup da bana lezzetli olan bir şey söyler misiniz? Son bir 5 senede bir brokoli furyası başladı.
<chuckles> Abi yeşil çay denen bir şey içiyorlar.
Aa, Allah affetsin. Şu an ben içiyorum. Çok da seviyorum.
Nasıl içiyorsun onu ya yeşil çayı?
Sen güzelliğini alacaksın. Lipton'unkiler güzel. Abi brokoli diye bir şey çıktı. Benim işte rahmetli nişanlım derdi ki pizzadan güzel.
Rahmetli inşallah.
Tadı tuzu varsa anamı siksinler. Yalan. Böyle Ed Stafford gibi şeyin ortasında, kutupların ortasında kalmışım da ağaçta bir tane bitki yetişiyormuş, onu yiyormuşum gibi bir şey. Tadı yok.
Onu yoğurtla yiyeceksin ama abi ya. Onu sade.
Yeşil olup da tadı güzel olan bir şey yok.
Yeşil olup tadı güzel olan bir şey. Hemen bulup göt etmem lazım seni.
Evet, ben de düşünüyorum şu an.
Evet. <chuckles> Düşünün abi.
Kivi. Erik.
Kivi artı bir bu arada.
Abi doğru.
Erik.
Abi sebzelerden o zaman. Gerçi sebzelerin
Oğlum sebze güzel
Lime.
hiçbirini sevmiyorum ama.
değildir amına koyayım zaten.
Lime. Lime.
Ne abi?
Lime.
Adam, adam.
Hiç Starbucks'ta cool lime iç. Ah, bunlar amına bilmez bunlar amına koyayım.
<chuckles> Ne bileyim abi bugün.
Sesin kesildi ki anlamadık.
<laughs> Lime lime.
Limonun kalitelisi. Bak chat göt etmek üzere şu an siper almış chat.
Evet, nasıl bak.
Antep fıstığı yazın lan amına koyayım.
Yeşil olan her şey chatte şu an var ya yani.
<laughs>
Seferim yazdı elma. Şire'in yarağı diyen var. Allah belanı versin oğlum öyle.
<laughs>
Bu arada yazmamışlardı. Üstün zeka esprilerimle diye koydum.
Fark ettim onu, evet, fark ettim onu.
M. Karaçayır. Mehmet Karaçayır. Bu sefer koydum göte değil mi Mehmet'im? Agam ne yapıyorsun, iyi yayında. Aa bak Mehmet, yemin ederim sen yazmadan okudun. Mehmet Karaçayır diye parantez içine yazmış. Seferin bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Efendim İsrafil CCC. Oğlum, peygamber geldi kaçın amına. Yok. O başkaydı lan. Düdüğü üfleyen.
Sıçtık.
İsrail abi.
İsrail mi yok Amerika amına.
İsrail mi? <laughs> İsrail mi?
Ne oluyor oğlum ya? İsrail diyen var amına koyayım.
İsrafil değil miydi ya düdüğü üfleyecek olan?
İsrail.
Ha, yok abi İsrail o.
Evet abi. O o.
O konulara pek girmeyelim biz vallahi bak.
Oğlum o ne amcık askerlik arkadaşından mı bahsediyor? O.
O, aynen abi o.
O o. O öpecek.
Yabancı değil o.
Aynen o aynen.
Yabancı değil o, yabancı değil bizden.
Şaka lan şaka.
Geçen bir tweet gördüm.
<chuckles>
Orospu çocuğu kesin cehenneme gidecek.
Adam, adam.
<chuckles>
Yazmış ki Allah'ım demiş İsrafil'in tek bir tane görevi var demiş. Düdük çalma işini de Mikail'e kilitlerdin ama sen bilirsin demiş.
A! Gülmeyin dur, gülmeyin dur.
Evet. Çok güldüm ama çok günah. İbne yanacaksın. Amına koydum bu çocuğu öyle mizah mı olur?
Ya bu Twitter tayfa niye böyle abi ya?
Evet. Selamun aleyküm Avusturya'dan selamlar. Aleyküm. Abi cehennem diye bir şey ne bilmem ne cehennemlik postlar mı ne bir şey var orada hepsi böyle ya. Abi geçen çok çok
Tövbe estağfurullah ya.
Okuduğun zaman cehenneme giriyorsun.
abi çok kötü şeyler. Yani yazmış biçim biri. Demiş ki İsa demiş kaçıyor. Arkasından Firavun kovalıyor demiş. Ulan İsa tek hareketiyle denizi yardı. Firavun hala peşinde. Amına koyduğumun Firavun'u demiş. <laughs> Şaşırsana bu adam bunu nasıl yaptı diye demiş amına.
<chuckles>
Hala peşinde. Abi çok kötü tweetler var yani. Sakat.
Hayır biz bir de mesela bunu okuyup gülüyoruz. Cehennemlik biz oluyoruz. Onu da anlamıyorum.
Yok yok ben gülmüyorum abi. Allah'ım diyorum bana bu orospu çocuğu güldürüyor.
Güldüm az önce mesela.
Mehmet Karaşehir kardeşim bir aylık abone olmuş.
Ben güldüm.
Hoş geldin aramıza tekrardan Mehmet'im. Fatih Yavaş Almanya'ya da selamın yok mu abim? Seviliyorsun demiş. Güzel Almanya'ya selamlar. <laughs> Amına koyayım tam şey oldum böyle. Gurbetçi milliyetçisi. <laughs> Güzel Almanya.
Az önce Rusya'ydı şimdi Almanya.
Bir başkadır benim Germany'm. Lay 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 lay. Rusya'dan bunu okuduk. Var mı başka? Kıyameti koparırım amına koyayım.
Abi yurt dışına nereye gittin abi hiç?
İsrafil Diamond attı. Kıyameti kopartırım diyor. Bak. Yurt dışında ben bir tek Yunanistan'a gittim. Ceren sen daha önce sorduğun soruları soruyorsun bugün ha.
Allah Allah.
Berk niye Fight Club'a
Ceren.
Liste başa dönmüş.
attın?
Hatırlamıyorum valla. Vallahi hatırlamıyorum nereye.
Liste başa dönmüş.
Berk niye Fight Club'a attın?
Ve o şey yazmışlardı ya, bir donate gelmişti trendlerdeki ikinci video olarak izler misin diye.
Tamam biz bunu dün izledik ama güzel kardeşimizin hatırına bir kere daha izleyelim.
O yüzden aşağıya bir daha attım
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ama şeyi izlemem chat.
abi.
O sondaki Summer Cihan. Onu izlemem. Abi o şarkıyı sanki biraz düşürmüş ya. İsrafil bir kişi aylık abonelik hediye etti.
Neyse abi çok teşekkür ederim.
Mikail'den de bekliyoruz. <laughs>